Size şöyle bir şey diyemem ben. İşte 3 set 10 tekrar, işte 5 set 8 tekrar yapın. Evet, biz bunları yazıyoruz, progrese ediyoruz ama bunu neye göre yapıyoruz? Aslında 3 tane temel kriter var. Bir, nörolojik yüklenme. Yani uyaranların sayısını ayarlıyoruz önce. Şimdi ben bir anda geldiğinde hem görsel sisteme hem vestibüler sisteme hem proprioseptif sistemin üstüne yüklenmiyorum. Yavaş yavaş progrese ediliyor.
Hı hı.
Kişiyi test ediyorsunuz. Hangi probleme uygun, hangisinde problem var? Ona göre öncelikle bir uyarıcıların sayısı belirleniyor. Daha sonra bilişsel zorluk ekleniyor işin içerisine. Ne demek bu? Yani dual task'taki görevlerin entegrasyonu zorlaştırıyorsunuz. Bunun içerisine ekstra başka bir görev ekliyorsunuz. İşte örnek veriyorum. Karşı taraftaki harfleri, sayıları okurken bir anda squat'a inip kalkıyor gibi. Ya da dışarıdan bir işitsel sinyal veriyorsunuz, metronom sesi gibi. Ya da dışarıdan işte eğitimlerde var, boncuk eğitimi dediğimiz Brock string eğitimi var.
Hı hı.
Dışarıdan titreşim veriyorsunuz, zorlaştırma gibi. Sonra fiziksel zorluk ekleniyor. Fiziksel zorlukta da artık bunu işte mesela squat'la, daha sonra kişinin işte maç performansı varsa mesela futbola özgü bir hareketle, güreşe özgü bir hareketle, basketbola özgü bir hareketle entegre ediyoruz.